Biz abimle şeye gittik, Berlin Hayvanat Bahçesi'ne. Çok erken gitmişiz, yedi buçukta falan. Daha hayvanlar gelmemiş. Kadın da bileti kesti verdi, Alman acımadı yani. Girdik ulan hiç hayvan yok. Kadın biz teslim olmaya geldik zannetti. Hani girin kafesinizi bulun falan gibi. Böyle yarım saat sonra hayvanları getirdiler. Gergedanı falan böyle maymunlar, zürafalar. Hayvanlar da şaşkın. Böyle geldiler. Lan lan saat kaç amına koyayım diye böyle. Hayvanlar da şaşırdı yani. Maymunu iyi yaptım ama değil mi? Bak. Ma, ma, ha? Maymunu iyi yaptım doğru söyle. Yapma yapma. Maymunu da yapayım artık yani. Hani bu kadar fırsat verilmiş. Kuğu yapacak halim yok ya benim yani. Ben gorillere çok takıldım. Böyle bakıyor arkadaş ya, inanamazsın. Şöyle der gibiydi yani. Yani Allah beni buraya koydu. Seni de oraya koydu. Yani bu seferlik böyle. Ama böyle bir kederli bir hali var. Bir de belli ki İbne Maymunlar Cehennemini de izlemiş. Böyle yani ananı sikeceğiz yani. Hani öyle bir durumu da vardı yani.